Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Terazi Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili teraziler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Terazi olan arkadaşım. Direkt söze girmek istiyorum hiç bekletmeden. yirmi yedi Kasım haftası sizi neler bekliyor Terazi Burcu'm? Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif biliyorsunuz. Destek atarsanız sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor bu da. Instagram Duru alt fal'dan görebilirsiniz. Ayrıca sevgili teraziler, bütün abonelerim niyetime dahildir. Sizler de dahil olmak için abone olmayı unutmayınız. Ve kişisel danışmanlık istiyorum derseniz de Instagram Duru alt fal'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi Terazi Burcu. Genel enerjilerine baktığımda çare aradığın bir hafta içerisinden geçiyorsun. Bir konuda şifalanmak için, bir konuda tamamlanmak için, bir konuda kendini iyi hissetmek için. İçinde bir sıkıntı, bir ukde var ve bu konuda artık toparlanmalıyım dediğin e, ya da sevdiğinse kavuşmalıyım dediğin bir durum söz konusu. Şifalanmak istiyorsun ve evet gerçekleşecek bir başlangıç. Aradığın çareyi bulacaksın. Bir strateji de geliştirebilirsin. Adım atmayabilirsin, adım attırmaya da çalışabilirsin. Burada diyor ki bir başlangıç söz konusu olacak. Enerji olarak beslendiğin kişi bu. Ee, ve bu başlangıcı gerçekleştireceksiniz bu hafta. Çünkü sonu kutlama veriyor arkadaşlar. Peki sevgili teraziler, klasik tarotla devam edelim. Kupa şövalyesi, kupa altılısı, asa beşlisi, savaş arabası, asa sekizlisi ve asa yedilisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan terazi burcum, bakın elinde e, elinde hem çiçek, elinde bir çiçek ve uçuşan kalplerle aklı beş karış havada sana gelen bir kişi var. Hani yaptığı bazı hatalar olabilir. Çünkü burada diyor ki bazı seçimler, tercihler yapmış olabilir. Yaptığı tercihlerin üzerine pat diye yanlışların içerisine düşmüş bu kişi. Ve sonrasında seçtiği yolun aslında yanlış olduğunu idrak etmiş olarak görüyor, görünüyor. Ve burada diyor ki bir pişmanlıkla, bir üzüntüyle ve bir mahcubiyetle gelecek size. Ve geldiğinde de sen bu çiçeği kabul ediyorsun, teklifini kabul edeceksin olarak gözüküyor arkadaşlar. Ve beklenen bir para, belki borç verdiniz, çok büyük bir miktar olmasa da beklenen bir para geliyor olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Para beşlisi, kılıç yedilisi, deli, şeytan, kupa dörtlüsü ve kılıç onlusu. Şimdi bu kısım uyumlanan terazi burcum. Ee, uzaktan uzağa izlediğim birileri var. Burada diyor ki canını yakan birisi ve sen uzaktan izliyorsun. Şimdi burada e, aslında e, bir defa değil birkaç defa ihanete uğramışsın. Yalan yanlışlarını yakalamışsın. Ve en son yediğin darbe gerçekten can yakmış olarak gözüküyor. Burada diyor ki Karşı taraf pişmanlık yaşayacak mı? Evet, yaşayacak. Karşı taraf e, sana yaşattıklarının bedelini ödeyecek mi? Evet, ödeyecek. Hırslarıyla hareket etmiş bir karşı taraf var. Ancak burada diyor ki ne kadar pişman olursa olsun sen o sayfayı kapatıyorsun. Çünkü yepyeni ve tertemiz bir sayfa açma isteğin var ve bunu da gerçekleştireceksin olarak gözüküyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Mahkeme, kader çarkı, asa onlusu, para onlusu, yıldız ve parası. Bu kısımla uyumlanan terazi burcum. Evet, burada diyor ki bir mahkemen olabilir. Gerçekte de bir mahkemen olabilir. Bu mahkeme senin sırtında yük de olmuş olabilir. Ama bu mahkeme gerçekte bir mahkeme ise kazananısın. Çünkü gerçekten bir yükselişin var. Ama kafanda bir muhakeme yapıyorsan artık kader çarkı diyor ki kader seni karar vermeye zorlayacak. Bir konuda sırtındaki yükleri atıyorsun. Bir karar vereceksin. Yolunu yönünü belirleyeceksin. Belirlediğin yol ise bir haneye tekabül ediyor. Hane içinde bir mutluluğa geliyor arkadaşlar. Yani bir dileğin gerçekleşecek ve bir e, karar aşamasından sonra çok güzel bir mutluluk yaşayacaksın hane içerisinde diyebilirim. Evet sevgili teraziler. Bir sıra daha alalım. Kılıç ası, asa dokuzlusu, para prensi, para yedilisi, para kralı ve aşıklar. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili teraziler. Bakın burada seni ciddi anlamda yormuş bir aklındaki kişi var. Bakar mısın? Yara bere içinde kalmışsın. Öfkelisin, kızgınsın, e, atamamışsın bir şeyleri. İçinden, yüreğinden o yükü atamamışsın. Ancak burada diyor ki e, bir yol ayrımına geldiğini düşünsen de e, aslında bu bir yol ayrımı değil. Yüreğinde kızgınlık var. Sen başka bir yola göre ilerleyeceğim desen de bunu gerçekleştiremeyeceksin. Çünkü arkadaşlar Aşıklar kartı diyor ki aranızda gerçekten güçlü bir çekim var. Hani bu koparılamayacak bir bağ gibi gözüküyor ve koparılamayacak da zaten. İster evet de ister hayır. Bu yolculuk tekrardan başlayacak ve devam edecek olarak gözüküyor. Evet. Şimdi sevgili teraziler, duygulara bir bakacağız. Önce sizin şu anki duygularınız ve aklınızdaki kişinin duyguları.
Arkadaşlar, kişisel danışmanlık isteyenler Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirler. Şimdi duygulara baktığımızda sevgili teraziler, e, kontrolü ele alma çaban var ya da varmış. E, şimdi burada diyor ki e, kuşkuların var, şüphelerin var. Bir tarafın evet diyor, bir tarafın hayır. Ama sanki kolektifte çoğunluk olarak teraziler artık bir yenilenme istiyor, e, tazelenme istiyor, e, harekete geçmek istiyor. Onu mutsuz edenlerden arınmak, mutluluğa doğru bir yol almak istiyor ve hayatının kontrolünü eline almak istiyor. Vicdan, merhamet yaptığın konulardan kaynaklı harekete geçemiyor olabilirsin. Ancak burada diyor ki evet, bu isteğin var ve bu yönde bir harekette bulunacaksın bu hafta. Aklındaki kişiye baktığım zaman kendini ciddi anlamda yorgun hisseden bir aklındaki kişi var. Şimdi bu arkadaş, e, aklınızdaki kişi yani ne kadar haksız olursa olsun narsist bir karakter dedi. Yani sürekli sizi manipüle etmeye çalışıyor. Haksız da olsa sizi haksız çıkarmaya çalışıyor. Ve enteresan bir şekilde canınızı yakıyor ve sonra intikam alacağım diyor. Can yakan da o, intikam peşine düşen de o. Dengesiz tutumlar sergiliyor arkadaşlar. Ve hane içinde bazı karışıklıkları var. Şimdi burada diyor ki bu dengesiz tutumlar belki de e, muhtemel olarak e, bağlılıktan ya da kopamam, kopamamaktan olabilir. E, şu an bir sessizlik hakim ama bu duygularla da karşınıza çıkabilir. Çünkü uyum ve denge isteyecek. Yani tekrardan bu ilişkiyi dengelemek isteyecek olarak gözüküyor. Peki sevgili teraziler, süreç böyle devam ederken sen ne yapmalısın buna bakalım. Terazi burcum, burada senin için diyor ki lütfen hayatın zevkleriyle bağını kesme. Hayatına, günlük hayatına neşe katmaya çalış. Ve bunu yapmak için lütfen içindeki sese kulak ver. İçinde her zaman bir çocuk var. Ona saygını, onun sesini dinleyerek göster. Çünkü o içindeki ses seni doğruya gö- götürecek. Ve şunu her zaman söyle, ben kendime güveniyorum. Ve sen bunu eğer gerçekten yaparsan ve karşındaki insanlara da hissettirirsen, senin kendine güvendiğin kadar, o hissettiğin özgüven kadar onlar da senin yükselişini görecekler olarak gözüküyor. Evet sevgili terazi burcum, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.